Merhaba arkadaşlar. Bugün Yücel arkadaşım geldi. Sonunda geldin.
Yok dedim, yok yok. Gelecekti.
Bakın ben ne hazırladım. Hah Yücel.
Alo.
Neredesin lan?
Evindeyim. Evinin oradayım ama gelemiyorum. Hah.
Yücel gel gel.
Aa, dur bir. Bunu nereden aldın?
Ne?
Bu üstünü. Haklıyım.
Kaslı olmayacağımı mı zannettin sen? Sana ne? Gelsene be.
Yok. Neye gittin? Ömer ben ne challenge yapmayı düşünmüştüm biliyor musun?
Ne?
Böyle geleceksin. Bomba challenge yapacaksın. Ama böyle düz modda şey olduğu, katman kayası olduğu için.
Bak.
Ömer bu ne, her şeyi iç içe koymuşsun.
Ya kıyma. Ya.
Aa bu ne?
Videodan çık git. Çık git ya. Ben hareket etsin diye öyle yaptım. Envanterim benim.
Ömer tamam hareket ettiğimizsin ama böyle hareket ettiğimiz.
Ya.
Düzgünleştireyim beni. Ya Ömer bu ne biçim yer ya? Ben gidiyorum. Aa bak hatırladın mı bu trollümü? Gel de arkadaşlarıma göster ne troll yaptığımı.
Evet. Senin rezil etti.
Arkasındayım. Sinema salonunun önündeyim. Heh. Geliyor musun? Heh. Bak yayasa saldığıma. Ben böyle yayasalayın kralı olduğum için yüzümde böyle. Yayasa kralıyım ben.
Güzel şu kaslarıma bak.
Bana bak bir de. Seni boğazımla yerim ha. Om nom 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 nom.
Hayır hayır bırak.
Tadın çok lezzetli.
Pat. Pat.
Aa, aa.
Gel lan. Pat.
Ömer şunu da hatırladın mı?
Pat.
Şu trollümü Ne?
Güzel.
Ne?
Bak ben. Bak ben ne yaptım.
Ne o?
Bak. Ne mi? Evet. Buradan böyle.
Bakayım ne o?
Buradan böyle çıkıyorduk.
Elinde. Elinde bakacağım ama açma. Aa, sen onun Uğur böceklisini mi aldın? Ben de onun kaya kedilisini almıştım. Ama artık oynamadığım için Ömer'e verebileyim istiyorsam.
Güzel. Güzel gelsene. Bak bu böyle. Böyle çıkacaksın.
Peki burası neresi?
Böyle gözetleyeceksin eşyası.
Ben mi?
Hayır.
Kim?
İkimiz.
Neden? Ömer su tuzağımı da kır. Ömer bekle. Dur gelme.
Ya ya ya. Patlatacak.
Sürpriz yapacağım. Tamam çıkıyorum. Çıkıyorum. Oynamıyorum. Ömer git sürpriz yapacağım.
Güzel.
Çığlık niye atıyorsun Ömer? Söyle, neden atıyorsun söyle.
Gelme diyorum geliyor hala.
Yok, neden atıyorsun? Çığlık niye attığını söyle bana.
Patlatacak sandım. Tamam, ben burada film izliyorum.
Tamam.
Güzel. Siyah bir blok al.
Hah gel Ömer.
Paniklediğimizi nereden biliyorsun?
Gel.
Neredesin? Neredesin?
Sinema salonunun arkasına gel, sonra görürsün beni.
Ha, gördüm.
Allah gelme ya, yanlış oldu. Gelme. Gelme.
Allah Allah.
Git. Olmadı. Ha şimdi gel.
Dur bir dakika, geleceğim.
Ay sen de her şeyi duyuyorsun.
Sen de mi sürpriz yapacaksın?
Ömer, video çektiğini hatırlıyor musun?
Hangi video?
Video çekiyorsun ya Mobizen'den sonra.
Evet.
Birbirimize sürpriz hazırladık. Ben o kadar güzel sürpriz hazırladım ki.
Ya geliyorum. Geliyorum.
Gel.
Al.
Orası değil. Şurası. Gibi. Ha, o sandığı. Bek. Ya.
<laughs>
Dedim ama açınca ne güzel patlayacaktı.
Güzel gelsene, gel gel.
Yapacaktın ya.
Güzel gel gel gel. Zaten TNT olmana gerek yoktu ki.
Geleceğim, bekle. Hı.
Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Benim burada çünkü şey var. Bak şimdi.
Evet, koy.
Bak. Gördün.
Bitiriyorum TNT'lerini. TNT'lerini bitiriyorum. 16.
Oh. Bol bol TNT.
Geliyor TNT'ler. Bakayım.
Ne yapacaksın sen bu TNT'lerle?
Ne yapayım?
Pat pat. Sana kafa atacağım. Pat.
100 tane geldi. Hepsini ben alacağım. Hepsini ben alacağım.
Güzel bakayım kaç tane. Lan daha fazla alma.
Mama 15. Ya Ömer korkma. Ya Ömer. Ömer.
Güzel ben küstüm.
Zaten gay koyulmuyor mu bu TNT'ler?
<laughs>
<laughs>
Madem öyle Yüzay Bey. Sen bunu göreceksin kayıda. Lan atamıyorum.
Bitti.
Demek ki bitti ha. <laughs>
Sınırsız TNT'm oldu. Bakayım kaç tane olmuş. Daha 15 tane var TNT'imden ya.
Papatya da koydum.
Ne?
İçim.
Bir sürü koy.
Bebeğim kolları.
Aa, bir tane mas. Aa, su kovası filan.
Orada.
Her şey çıkıyor.
Vay delikanlı döndüm.
Bunun için ay.
Vay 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 vay.
Allah'ım neler var bunun içinde.
Lan gel, güzel gel sinemaya gidelim.
Ha doğru, gece oldu. Nasıl bu ya sırılsıklandı? Oh my god. Ne güzel oldu.
Nasıl ama? Hadi gel izleyelim.
Ben izliyorum.
Eğil eğil. Eğil otur. Bakalım ne yapacak?
Ben oturdum. Bakayım oturmuş muyum? Ne yapıyorsun?
Oturmak istedim. Hadi gel izleyelim.
Bana bak.
Baktım.
Ne yapıyorsun? Sinema nasıl olacak sence?
Güzel geçecek.
Bakayım. Oo, bir adamın donunu indirmişler bak.
Evet. <laughs> Duydular.
Normal klavyemi kullanıyorsunuz. Klavyenizi renklendirme zamanı.
Kanka. Kanka. Oturmaktan yere düşmüşsün. Gülmekten yere düşmüşsün.
Evet. Zaten gülmektendi.
Kanka ben arkaya kadar gidiyorum.
Orada. Bende şu an reklam var. Benden değil.
Kanka.
Ömer'den bak. Ömer bana bak, Esila görmek istiyormuş.
E bu Peki. Bak.
Ya onu değil. Gülmekten yere düştüm dedi ya.
Bak.
Gülmekten yere düştüm. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Mehmet Ali? Ne yapıyorsun Mehmet Ali?
Kanka. Kanka. Bak.
Bunu sana saplayayım.
Kanka ben arkaya kadar gidip geliyorum.
Ne yapacağım? Aa, bir adamın donunu indirmişler.
Kanka ne haber?
İyi bak, bir adamın donunu indirmişler.
Nerede kanka?
Gel.
Güzel. Hem birbirine.
Benim baktığım yere bak. Bir adamın donunu indirmişler. Bir adam var burada. Adamı öldürdüm. Hülya teyze mi?
Perihan teyze, Perihan teyze. Buna beni duy olması lazım.
Al sana, bana duy olması lazım. Hiçbir şeye dokunamıyor.
<laughs>
Tamam. Özür.
Hayır, onları yapana kadar internetim kapanı duyacak.
Ben kendime bir tane Brookhaven yeri hazırlayacağım.
Brookhaven mı? Brookhaven. Brookhaven. Evet. Neden? Brookhaven. Evet.
Güzel ben sıra mı?
Brookhaven yapacağım.
Güzel. Onları ben yapana kadar. Tamam mı? Tamam. Onları ben yapana kadar internetim kopacak. Tamam. Geldi. Ay güzel.
Ne?
Ekranını da karartalım, tam parlak olsun.
Bu kadar mı demiştin?
Gözükmüyor. Abi gözükmüyor.
<laughs> Hiçbir şey gözükmüyor. Full'de daha güzel olur.
Evet. Güzel. Gelebilirsin. Bak.
Gelmeyeceğim ben. Burada Brookhaven yeri yapıyorum. Hem de böyle kale yapacağım. Üstümde olacak bloklarım. Avuçlarımda olacak.
Yap da
Ben daha zor bir şey yapıyorum.
sana doğru bir şey yap da düzeltin. Neredesin?
Bak bakalım ne yapıyorum. Suyla çekiyorum.
Bana yardım edeyim mi?
Evet.
Etmeyeceğim.
Ne yapacağım?
Lavın içinde yüzeceğim o kardeşim.
Hala normal klavye mi kullanıyor?
Çünkü ben kaslı Mehmet'im.
Kendi klavyenizi tasarlamaya başlayın. İlk adımda beğendiğiniz resmi seçmeniz gerekiyor.
Benim ismim ne? Oyunda.
Mehmet.
Kaslı Mehmet amca. Neden söyleyeyim mi?
Tamam. Çünkü kaslısın.
Güzel. Bir
Zaten ben...
Güzel.
Ne? Ne yapıyorsunuz?
Güzel en suya koyulacak.
Aa!
<laughs> Ben kaslı Mehmet amca.
Bir yerde zombi mi var? Mehmet!
Aa!
Kaslı Mehmet gel.
Ha!
Gel bana yardım et ya.
O zombi mi var?
Evet.
Nerede? Nerede?
Duymuyor musun sesi?
Ormanlıkta değil mi? Ben gideyim bir bakayım ona. Mademden geliyor.
Ömer neredesin? Görüyorum ben seni. Mademe giydin.
Tamam. Kanka!
Ne?
Burada hiçbir şey yok.
Ha, tamam o zaman bırak.
Ben bir de ormanlara bakayım.
Tamam bak sen ben burada mal mal çalışayım. Mal mal değil de burada ben boş boş çalışayım. Kardeşim bir yardım etsen, bir blok falan koysan.
Kanka!
Buraya keşfetmek için mi geldin?
Kanka!
Ne?
Kaç! Kaç kendini kurtar!
Neden?
Mafya var!
Mafyalar mı? Bahane uyduruyorsun. Ne mafyası oğlum?
Gerçekten mafya var!
Ya bırak yalan söylemeyi.
Lan gerçekten var! Herobrine var!
Evet mı? O kadar da abartma ya, videodayım.
Tamam. Gerçekten.
Ha.
Ben gördüm ama kamera göremedim.
Kullanacağım onu.
Kanka!
Bak bak, sence ben ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Kale!
Kalenin içinde ne yapıyorum?
Kaçtım bu sandın, kaçtım kazandım ben. Sakın geç sandım.
Onu mu yapıyorum ben? Ha?
Boşlukta kaldım yerde kaldım. Kaldım kaldım. Gideceğim yolun sonuna kadar.
Ya Ömer.
Benim gel. Ha.
Adam bir blok koyar.
Ne bloku?
Bir yardım et yani.
Lan ben kaslı Mehmet'im.
Evet ama o kaslarını biteyim.
Kaslı Mehmet kasıyor. Ormanlar Herobrine'ı dövmeye. Geliyorum Herobrine.
Ya. Esila. Buna para mı verin? Bekle ben şarjı.
Ama güzel olmuş ya. Olmuş.
Anne.
Değil mi?
Herhalde ben uyurken Eda'lar geldi gitti, bu da burada uyuyakaldı. Uyandırmaya kıyamadım.
Ha, olur mu canım, öyle olsa üstünü örterler, yatağa yatırırlardı.
Bak senin saçın bayağı güzel değil.
E nasıl oldu peki? Acaba duble mi kaldı sorsam?
Ömer ben şarjda oynamam gerek.
Ha, şimdi onu uyandırırsam bir araba laf eder. Yok, en iyisi bekleyeyim, sabah sorayım. Ay kömür torunum benim ne de güzel mışıl mışıl uyuyor.
Bayağı güzel oradan. Açayım mı?
Ay üşümese bari.
Çağırdım.
Bile.
Ay ben de neler diyorum, o
Ömer.
Ben her şeyi bozdum senin yüzünden.
peri. Üşümez ki.
Bak.
Ömer.
Hı.
Şey gelsene.
Nereye?
İçeride oynamamız gerek.
Pardon, niye düştü? Neden burada oturuyorsun?
Neden mi?
Neden? Hı.
Çünkü şarjım az. Bakalım. Ömer ben artık telefonun şarjını dinleyebiliyorum.
O sacını getirdin mi? Ben burada geziyorum.
Getirdim.
O atayım şuraya.
Getirdim peki. Sanki getirmedim de bir şey oldu.
Kanka! Örümcek ısırdı beni.
Ömer nereye gittin ya? Gel.
Kanka! Kanka! Bilmiyorum ama bak ben o toto geziyor.
Aa, uçuyorum.
Bili bili var.
Atlıyorsun, uçuyorsun.
Oo, kanka!
Ne? Ömer. Arkadaşlar Ömer kendini Spiderman sanıyor, deliymiş.
Ne olmazsa ne
Gerçek hayatta hem de. Ama ben gerçek Venom'um çünkü sesime bak.
Ya ha ha.
Oyundaki karakterim de Venom'a benziyor biraz. Ama Enderman.
Hadi. Bismillah.
Bismillah ya. Bismillah diye bir şey var. Ama Bismillah diye bir şey yok.
Tövbe.
Ben burada uğraşıyorum, orada kendimi Spiderman.
Kanka beni görüyor mu?
Ne?
Beni görüyor mu?
Görmüyorum.
Peki ya şimdi? Bak zıplıyorum. Görüyor musun? Sakın geliyorum geliyorum ya. Ay sen de beni delirttin ya. Zaten bak. Geliyorum geliyorum. Şimdi gördün mü? Şimdi gördün mü? Dalıyorum ya. Sen de bir görmezlikten geliyorsun. Kanka. Ağaçların önündeyim zaten. Görmüyor musun?
Yok.
Kanka şu anda ağaçların yanında. Kanka beni görüyor musun?
Ne? Şimdi göreyim. Allah'ım.
Ta su dağının tepesine çıktım.
Ne?
Evet.
Hangi dağ?
<laughs> Bak şuradaki de. Görmedin mi lan beni? O dağa bak şimdi. Kim sıkacak? Dın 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 dın.
Ne yapıyorsun?
Dın. Dın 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 dın. Dın dın dın.
Seni takip ediyorum.
Dın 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 dın.
Neredeyim şu an?
Ne yanındasın?
Beni veremezsin.
Arkamda.
Ne?
Arkamdasın.
Hayır. Ömer. Ha.
Allah!
Ömer. Şimdi nereye gittiğini anladım.
<laughs>
Kafanın tepesindeydim de.
Kafamın tepesinde misin?
Çık bakalım, göreceksin beni.
Dın dın. Güzel. Kaka.
Geldim, geldim. Kafanın tepesindeydim de. Ben uçmayı biliyorum.
Kanka. Bu da iskelet. İskelet. Tadı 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 tadı. Allah bunu, Allah bunu.
Allah. Nerede bu?
Allah Allah.
Ben öldürdüm bu arada.
Gel lan buraya kanka.
Ömer, ben eve gidiyorum.
Allah. Aa! Aa! Gel oğlum.
Cenay
Neyse ben de gidiyorum. Güzel, sakın canlı yapma. <laughs>
Canlı mod yaparsan ben düşerim zaten. Yapıyorum.
Yapma.
Yapamadım. Yapamadım.
Oldu mu canım o?
Ya.
<laughs>
Kanka zaten oradayken olmaz ki. Oyundayken olmaz ki.
Neden?
Oyundan çıkarak olur.
Ha.
Ama oyundan çıkma.
Değil mi? Ha.
Çıkma.
Değil mi?
Çıkma.
Değil mi?
Çıkarsan bir daha da film Minecraft oynamam valla.
Neredesin ki?
Geliyorum. Önce Michael'ma. Önce Michael'ay var.
Ben bulamadım evini. Ha, şimdi gördüm.
Önümüzde Michael'ay var. İyi ki mesale koymuşsun be. Gece olacağını biliyor muydun çünkü sen?
Yo, ama sadece tavuğun yanındayım.
Önce mafyalar var.
Ömer.
Geldim ben.
Ha? Tepene bak.
Baktım. Öncek! Önce mafyalar var.
Kendimi öldüreceğim.
Ne? Zombi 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 neydi? Önce dolaylar var. Seni kaslı kollarımla döveceğim şimdi. Pat pat yat yere amca. Mekanlı kıçı kıçı dört yedi amca da yanda. Ne baktın zombi kardeşim benim? Lan! Zombi dövüyordum. Arkadaşlar video bu kadardı.
Hayır, daha Roblox videosu.